Herkese merhaba, Nefis Anne Kafe'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda yeğenim Sıla ile birlikte krep tarifi vereceğiz. 2 su bardağı süt, 4 adet yumurta, 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 12 yemek kaşığı kadar un var. Normal yaptığımızda biz bunun yarı ölçüsü kadar yapıyorduk. Şimdi daha fazla olması için bu şekilde yapacağız. Öncelikle yumurtalarımı karıştırma kabının içerisine aldım. İçerisine 2 su bardağı süt ekleyeceğim. Malzemeleri eklemekte bana yeğenim Sıla yardımcı oluyor. Şimdi sıvı yağını da ekliyoruz. Önce bunları çırpma teliyle birlikte karıştıralım. Şimdi unu kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Ne çok cıvık ne de çok katı bir hamur olmayacak. Krep hamuru biraz daha sıvı bir hamur oluyor. Ona göre un miktarını ayarlayabilirsiniz. Yarısını yaptığımız zaman 6 yemek kaşığı un yeterli oluyor, tam ölçülü oluyor. Aşağıdaki açıklama kutusuna yarı ölçülü tam ölçüsünü yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi bunu çırptık. Gördüğünüz gibi böyle bir kıvam oldu. Şimdi krep tavasının altını açtım, ısıttım. Şöyle biraz yağ damlattım. Bunu da peçeteyle her yerine gezdiriyorum. Tavamız ısınınca içerisine harcımızdan ekliyoruz. Sürekli yaptığım ve sevdiğim bir tarif. Hem tatlı hem tuzlu olarak ya da bu şekilde tuzsuz yapıp her şeyle yiyebilirsiniz. Kabarcıklar oluşunca ters çeviriyoruz. Bu şekilde arkalı önlü pişirip alıyoruz. Şimdi ben bu şekilde labne sürerek tuzlu bir krep yapacağım. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızı takip ederek bize destek olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bu şekilde her yerine sürdüm. Rulo yapacağım ve dilimleyeceğim. Rulo yaptım ve bu şekilde süsledim. İçerisinde istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz.
Şimdi yeğenim Sıla da içerisine çikolata sürerek tatlı bir şekilde yapacak. Tam ölçülü krep tarifiyle incecik yumuşak krepler yapabilirsiniz. İçerisine istediğiniz meyvelerden ekleyerek tatlandırabilirsiniz. Sıla bu şekilde muz eklemek istedi. İstediği gibi yapmasını söyledim. Şimdi o da şeklini verecek ve şimdi sunuma geçiyoruz. Evet, incecik tam ölçülü kreplerimiz hazır. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone ol tuşuna basarak bizi takip etmeyi unutmayın. Afiyet olsun.